Doluyor gözlerim, unutur mu dersin?
Sonu yok bu canım, daha ne beklersin? İçimdeki umudu
silemedim, atamadım.
Şunu ben anladım, sensiz yatamadım. İçimdeki umudu silemedim, atamadım. Şunu ben anladım, sensiz yatamadım. Son defa bebeğim yanına varayım. Son defa bir tanem kollarıma alayım. Son defa sevdiğim gözlerine dalayım. Son defa, son defa.